Selam millet. Bugün sizlerle beraber Moth Lake oynayacağız. Türkçe adı Güve Gölü. Seri olarak çekeceğim 5-10 dakikalık şekilde. Hemen başlayalım. Evet, yeni oyun. Orta olsun. Bizi zorlamasın. Bizi hiç zorlamasın hem de. Başlayalım. Bu oyun ışığı duyarlı epilepsi olan kişiler için uygun olmayabilecek yanım bilmem ne. Korkuyorsan diyor, tırsıyorsan diyor. Hiç diyor bu işlere kalkışma. Demesi bu yani. Moth Lake'ın kırsal tutulmadan önceki gece. Biz niye burayı tutmaya geldik ki? Yok evi Moth Lake'ın kırsal alanı. Evet, burayı görmüştük. Burada hatta oyunun çoğunu görmüştük. Ama seri yapalım bakalım. Sakin, sakin. Ben buradayım, sakin. Harbi sakin. Şu an yani telefon titriyor. Titriyor'ya bağladı. Bak bak bak, yaptığına bak, yaptığına bak, sardı bizi, bırak bizi, bırak. Hey. Yardım edin diyor. Oo, sadece bir kabusmuş. Yataktan çıkmak istemiyorum ama çok fena çişim geldi. Çiş. Terbiyesiz ya. Hareket etmek için. Anladık ya, onları biliyoruz. Bill neredesin? Bu arada Bill köpeği. Yani kuçusu ama yani bu köpek yüzünden neler geliyor başımıza ya. Hemen etkileşime girelim. Hep bu oyuncakları oynamak istemişimdir ama koruyucu ailem hiç izin vermedi. Neden bu kadar çok almışlar ki? Belki de biz de kurbanız yani koruyucu aile için. Hemen sağa sola bakalım. Hop. İte bak ya, nerede saklanıyor. Bana bak, sen bizi kumpasa düşürenlerden biri misin lan? He? Diyemedim de. Kumpasa mı düşürdünüz lan bize? Hı? İt. Neyse. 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 Bu ite güvenmiyorum ama. Son konuşulanları okumak için. Anladık. Okuruz daha sonra. Anladık. Şu sağa sola bir bakalım. Etkileşime giremiyoruz. Zaten oynadığımızda giremiyorduk da. Anne baba duyuyor musunuz? Evet. Cevap vermiyorlar. Gürültü yapmayı bıraksam iyi olur, yoksa beni de yine dövecektir. Sen gece yarısı milletin kapısına vur. Uyurken sopayı hak ediyorsun zaten sen de. Evet, tuvalet. İşimiz gelmiş değil mi? Ne oldu? Bir resmi gördüm. Pardon, bir şey mi gördün diyor. Niye böyle oldun yavrum sen şimdi? Korktun mu? Korktuysan ne geziniyorsun sağda solda? Ya tövbe tövbe. Bir abdest alsaydık şurada var ya. Dediğim gibi abdest alsaydık şurada hiç bunlar başımıza gelmezdi. Şimdi destur.
Allah. Ya arkadaş, tam klozetin olduğu yerde. Niye acaba cam yapılır? Biri dur. Bak bak nasıl kaçıyor. Bak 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 bak. Oradaki ne?